Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün sizlere e, örgüye yeni başlayanlar için zincir nasıl çekilir onu göstereceğim. Örgü örmek isteyen e, genç kızlarımız, küçük kızlarımız veya yeni öğrenmek isteyen herhangi kim olursa. E, şimdi hanımlar e, zincir nasıl çekilir onu yapacağız. Bir tane şöyle patik patikli pardon <laughs> konuşamadım. Patiklik ip kullanacağız. Bir tane tığ gerekiyor bize. Ee, öncelikle şunu belirteyim. İpimiz kalınsa kalın tığ kullanacağız. İnce ise ince tığ kullanacağız. İpimizin inceliğine, kalınlığına göre tığımızı seçeceğiz. Şimdi şöyle bir tane ipimiz var. İpimizi alıyoruz. Bakın şöyle uç kısmını şöyle parmağımıza şöyle yapıp tığımızı şöyle geçirelim. Yani şöyle şu şekilde verelim yani şöyle. Bakın şu şu etrafında şöyle bir tane çevirelim. Şu parçayı şöyle kendimize doğru aldık. Şöyle burayı şurayı şöyle tutalım. Şimdi tığımızın şu uç kısmı, şu gördüğünüz bakın şu uç kısmı kendimize doğru olacak. Şöyle ipimizi üzerine attık. Şu da olan boşluğun içinden geçireceğiz. Bakın şöyle geçirdik. Burayı tutuyoruz hala. Tekrar şu parmağımızdaki ipi tığımızın üzerine aldık. Tığımızdaki olan ilmeğin boşluğundan şöyle bakın geçirdik. Tekrar buradaki ipimizi tığımızın üzerine aldık. Tığımızdaki olan ilmeğin boşluğundan geçirdik. Sonra şurayı, şu kısa ipi şöyle bir çekip şu ilk ilmeğimizi sıkıştıralım. Artık burası tamam. Açılma, çözülme olmaz. Şöyle parmağınıza ipi de sarıp dolayabilirsiniz. Şöyle dolayın. Evet, sağ, sağ elimizde tığımız. Tabi sağ, sağ olan sağ elini alır, sol, solak olan sol elini alır. Şimdi sağ elimizde tığımız, ilmeğimiz, şuradan gelen ipimizi tığımızın üzerine attık. Tığımızda olan ilmeğin boşluktan geçirdik. Tekrar attık. Boşluktan geçirdik. Attık. Boşluktan geçirdik. Her zaman şu uç size doğru bakacak hanımlar. Çünkü bu uç ipi tutup şöyle bakın tutup içinden geçiriyor. Evet hanımlar, bugünlük de şöyle zincir çekimini anlatayım istedim. İlk defa başlayanlara, başlamak isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.